Evet, pazara geldik arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. İhtiyacımız olan bir şey var mı diye. Aa, sini. Bakıyorum amca şöyle. Çok güzel şeyler var. Bugün özel bir gün. Sonrasında paylaşacağım zaten, anlayacaksınız. O yüzden öncesinde bir alışveriş yapacağız. Sonrasında bir kasap mangalımız var. Ay çiçeklere bakın. Şu işleri bir halledeyim, bahçeye şey yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu sene ev olmayacak gibi. O yüzden bu sene bahçeme yöneleceğim tekrardan. Bak çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız?
Fideler yirmi beş.
Bunlar hep bahçe çiçeği. Bunlar bahçe çiçeği değil mi amca?
Yok.
Bahçe değil mi bunlar? Ev çiçeği mi bunlar?
Bunlar ev. Bu karanfil bahçe.
Ha.
Bu bahçe. Küpeli ev. Bu ev.
Ha şunlar evmiş.
Sardunya bahçe.
Şun.
Bunların hepsi ev.
Ha bunlar ev mi?
Böyle gidiyorsun ev.
Ha.
Aşağı iniyorsun bahçeye.
Ha şunlar bahçe için. Bunlar böyle bir kerelik ekiliyor değil mi? Seni.
Hayır, bunlar patatesidir. Onlar da tohumlu.
Yani seneye tekrar oluyor mu?
Tabii.
Ha seni. Ben ekmiştim de olmadı çünkü.
Tohumlu patatesini patatesini kaybetmişsinizdir ondan yani.
Şunlardan ekmiştim. Ha belki de.
Patates yapar onlar kendileri.
Doğru. Bak olmadı benim mesela. Demek ki tohumu şey olmuş. Uçmuş gitmiş. Evet şöyle pazara bir giriş yapalım. <clears throat> Bence çok uzağa gitmeyelim. Yunus gel şuradan hemen yeşillik alalım. Aa bak yeşillik var burada.
Aldığımız kişiden alıp çıkalım.
Hangi aldın ki? Ha, Yunus'un yine adamı var bakayım. Aa şey vardı, bir bayan vardı, ondan alalım. Tavuklarıma yeşillik vermişti. Takipçim de hem de. En azından bir faydam olsun yani, değil mi? <laughs> Kadın da bana bakıyor. <laughs> Bu ne diyor diye. Dur bakayım, şu ilerideydi. Yerini bulabilirsem. Tabii çalışıyorsa bugün. Yeşilliğimizi o abladan alalım. Soğan da alacağım birazcık. Ay resmen pazarlara renk gelmiş ya. Yaz gelince pazarlar renkleniyor böyle. Heh burada. Kolay gelsin. Bak senden alışveriş yapmaya geldim. Ama salata malzemen var mı? Salata malzemen. Şansımıza bak. <laughs> O da sana... Ha? O zaman domates falan buradan alalım. Domates salata var mı? Domates salatayı buradan, limon da buradan alayım. Ha biber de alalım. Yok közlem mangallık biber alalım. Dur ben bir bakayım. Dur. Domates ben seçeyim mi?
Bir kilo olacak ya. Sadece şey. Yeter bu ya. Tam bir kilo olacak. Bugün sadece köye götüreceğim. Köy için. Neyse salatamızı, biberimizi, domatesimizi aldık şöyle. Şöyle fiyatlar da bu şekilde arkadaşlar.
İsim vermiyorum.
Şimdi marul alacağım. Zaten maydanoz falan alalım mı? Marul, maydanoz, taze yeşil soğan.
Marul alalım mı salatada?
Bence güzel olur yani. Yunus yemiyor ama işte. Yunus'a bakıyoruz. Yunus ne yiyorsa onu seçmeye çalışıyoruz. Şöyle me- meyve alacağım da erik. Zehra şu, şunu elimden bir tutsana ya.
Hah.
Tadına bakın dedim. Bakarım yani tadına bak. Bir kilo da şey kayısı koyabilir misiniz?
Koyarım.
Hmm, güzel.
Şey aldık, kayısı alacağız bir de.
Bir de çilek de alalım. Yarım kilo da çilek böyle ortaya tabak olarak, hani meyve tabağı olarak şöyle bir renklendirelim.
De ki düzgün koysunlar çilekleri.
Çilek yarım kilo da çilek ama lütfen e, <coughs> çürümemiş olanları, düzgün olanları. Param var mı?
Artık karpuz yarım satılıyor.
Al şunu. <laughs>
Karpuz artık böyle satılıyor.
Arkadaşlar ayıp oluyor. Ben öderim.
Şu kadarcık da karpuz.
Hemen durun kartımı getir abi. <laughs>
Sen şu borçlarını öde.
Ekstra pazar kaldı.
Evet, fideler satışa açılmış arkadaşa, bakar mısın? Normalde burada altıncı ayda fide ekimi başlıyor. Çünkü burası soğuk memleket olduğu için, ama şimdiden insanlar almaya başlamış. Serası olanlar veya. Geçen sene beşinci ayda, hatta beşinci ayın ortalarında çok fide diken oldu ama hepsininki yandı. Çünkü don vurdu. Hepsi iki üç kere böyle bir fide ekip tekrar baştan sil baştan yapanlar olmuştu. O yüzden geçen sene çoğunun fideleri yandığı için bilmiyorum bu sene kim hangi mevsimde eker. Ben zaten çok ekmeyeceğim. Belirli yerler var. Oraya ekeceğim. Orası da yeter bana. Sadece böyle bir toprakla uğraşmak için onu yapacağım. Başka da bir şey yapmak istemiyorum. Yoruyor beni artık bahçe işi ya. Yapamıyorum zaten. Görüyorsunuz geçen seneden mahvettim. Hep ot bastı. O yüzden böyle iyi. Az ve öz. Tamam. Tamam. Sakin ol. Bir dur, üzerime dokunma. Bunda bir şey yok sana göre. Bırakmayacak ki.
Şeye gideceğiz tavuklara. Kaç gündür tavuklara bakamadık. Evet. Harun dikkatli ol oğlum.
Tarçın.
Orada mı?
Anne nasıl bakıyor?
<laughs> İyi kaçmamış ha. Dedim kaçış plan. <laughs> Kaçar dedim. <laughs> Oğlum. Oğlum. İyi.
Anne.
Anne. Açacağız açacağız, geleceğim şimdi yanına. Geleceğim o gölgede otur anneciğim.
Ay.
Oh mis gibi yerim var bak. Mis gibi bak.
Şunu da keşke gölgeye alsaydınız.
Şey susadı mı gider içer. Yatsın orada biraz.
Yok ısınmasın diye. Ne yok.
Isınmaz. Oh vallahi çok güzel yerim var oğlum ya. Boş ver, ne yapacaksın, dışarıda gideceksin. Saçma sapan işler yapacaksın. Otur oturduğun yerde.
Bir şey yapmıyor ki.
Yapmıyordu işte. Boş ver. <laughs> Çok tatlı baba. Heh.
<laughs>
Seni kıtlarım. Seni kıtlarım bak.
Nasıl mutlu ama ya.
Gelin beni sevin diyor. Şeyim de gidin onu biraz sevin. Harun sen bu motoru yıka bugün. Aç. Harun dikkatli ol. Hı?
Sen çok
Vallahi bir Harun istedi şeyi, A T V'yi. Ha?
Yavaş mısın?
Maksimum altmışla gidiyor.
Bilmiyorum Yunus herhalde şeyini deniyor. Benzini mi yanlış koydu ki iş?
Maksimum altmışla gidiyor çünkü Harun.
Bir tekledi.
Hayır kaldırdılar.
Aa beni ısırıyorsun.
Sıcacık bir hava var arkadaşlar.
Yapma. Ben seni ısırırım görürsün.
<laughs>
Öyle.
Geliyor.
Nasıl oturuyor anne bu ya? Anne bizim olsun.
He.
Bu da bizim olsun.
He, o da bizim olsun. Bir şey mi var motorda bakıyorsun?
Benzin almadı anlamadım.
Ha.
Abi.
Yavaş otur geçsin bir. Yavaş yavaş. Biz de bir tavuklara hemen hızlıca bir bakalım. Topuz da bize gelsin. Gel Topuz.
Evet bence de bu. Al anahtarı. Buğday falan bitmiş. İki dakika buğday getir de şeylerini, yemlerini falan dolduralım. Hiç üzerimi de değiştirmedim. Bir bakayım. Kaç kaç? Ha? Kaçtı? Say bakayım bir tavukları. Bir tanesi yumurtluyor. Gelin hadi gelin, size bir şeyler getirdim. Gelin. Kaç tane? Ha?
Bir tane burada var ya.
Kaç? İki.
dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane var.
Sanki on beş tane vardı toplamda. Gelin hadi. Ay, üzerimi pisletmeyin ama. Durun vereceğim kız. Bir zıplamayın kız, vereceğim ya. Kız vereceğim, kız vereceğim. Bismillah. Ha. Yunus şu tavuğa bir şey olmuş. Ha. Bak ne diyeceğim.
Çekil oradan.
Geliyorum bir dakika. Hı. Şu tavuğa bir şey olmuş. Gelemiyordu. Bakayım tak. Ne olmuş bir bakayım şuna. Tellerin arasına mı girmiş ya? Ne oldu sana? Ay tellerin arasından. Hii, gel gel gel. Gel çıkam geç geç. Buraya girmiş. Buradan çıkamamış. Geç. İyi bir şey olmamış var ya. Oraya nasıl girmiş? İki telin arasında kalmış. Şuraya, ben şurayı şöyle yapayım. Heh. Şunları. Daha var mı taş? Telleri arasına giriyorlar. Ondan sonra çıkamıyorlar. İki telin arasında kalmış. Hı. Prensesler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yok. iki, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. on beş tane doğru. Çok şükür herhangi bir kayıp yok. Ben şu sularında mı tazeleyeyim bir. Ama sular temiz, şey değil. Yok. İyi sular. Çamur falan yok. Heh, yem de döktük. Yiyin. Yumurtaları bence toplayayım mı? Yunus şey getirecek. Yem getirecek. Şu yumurtaları toplasam mı? <laughs> Az önce buradaydı bak, yumurtlamış. Şunları top, toplayayım mı? Gelecek olan misafirlerime mi toplatayım? Seviyorlar yumurta toplamayı bazıları. Burada, burada da var. Bir tane. Burayı zaten folluk olarak kullanıyor bir tane tavuğum.
Şöyle. İspenç tavuğum da yumurtlamaya başlamıştı geçen. Yumurta <laughs> Yumurtasını almışa bakar mısınız? İspencim bu. Şu poşet burada dursun. Şöyle şey yapacağım. Yumurtalar sonrasında toplamaya gelirim. Bugün çok işimiz var çünkü. Neyse içime sinmedi ya. Durun. Şu sularını Yunus şey yapana kadar tazeleyeyim. Açayım bir suyu. Hadi bismillah. Ay şu haftayı da atlatayım. Ay bu haftayı da atlatayım diyorum. Bir türlü şey yapamıyorum. Şu iş bu iş derken ha, dişlerim için şimdi İstanbul'a da gitmem lazım. Almanya'ya da tekrar gitmem lazım ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Burayı halletmeden tabii gitmek istemiyorum. Şöyle temizleyeyim şöyle. Hı. Doldurayım. Şöyle sularını da tazeleyeyim. Prensesler. Ekmeklerinizi azıcık ıslatayım mı? Temiz temiz sularını içsinler. Acaba o tavuk kaç gündür orada kalmıştı ya? Çünkü iki gündür gelmedik kümese. Gene Allah'tan bir şey olmamış var ya, maşallah subhanallah yani. Normalde çok çabuk gidiyor bunlar. Kaç gündür orada bilmiyorum. Şu dursun da şu şey yapacağım, ekmeklerini ıslatacağım bir. Azıcık ekmekler ıslansın ki yumuşak yumuşak yesinler. Şöyle şu ekmekleri ıslatayım, şu keki de ıslatayım. Şu ekmeği de ıslatayım. Şunu da ıslatayım. Dur yiyeyim böyle. Heh. Daha var mı? Tamam. Yeter, suları da doldu. Hadi kapatayım da üstüm başım batmadan gideyim ben. Yoksa bu üstüm dağılacak yine. İyi, buradaki anahtar almış. Anahtar yok. Biz de buraya semaver dayandıramıyoruz. Bak yine gittim, yeni bir tane semaver aldım.
Şöyle. Evde bunu yıkadım iyice. Köpükledim de. Şimdi bir suyunu kaynatacağım. Boşaltacağım bir iki defa. Ondan sonra çay demleyeceğim. Ee, şimdi siz diyeceksiniz ki neden elektrikli? Vallahi diğeri de biraz zor oluyor ya. Meşakkatli oluyor. Devamlı altını ısıtmak zorundayız. O yüzden en güzeli böyle elektrikli bence. iki bin altı yüz elli liraydı, iki bin beş yüz T L'ye aldım arkadaşlar. Kaç? yüz yirmi bardak alıyor. Yani bize fazlasıyla yeter. Şimdi bu bir şu da kaynasın. Bir iki defa böyle kaynatalım. Suyunu dökelim. Ondan sonra güzel bir çay demleyelim şu muhteşem havaya karşı. Şöyle şemsiyeleri de açtık. Ama halı toplanıyor. Hafif bir rüzgar var. Şunu şu hamağı şu tarafa getirmemiz gerekiyor. Tarçın da burası yeri bak. Görüyor musunuz? <laughs> Şu an ben göremiyorum şurada.
Kapıyı çektin mi?
Ya oğlum bir dur, niye ısırıyorsun?
Baba.
Ba.
Dur abi.
Ba. Ta, topuz. Topuz.
Ya tarzına hiç uymadı o.
Kendine gel.
Annem yüzünden giydim. Benim ceketimi giyseydin.
Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz. Dur topuz dur.
Benim ceketimi giyseydin.
Annem bana bak lütfen. Kız bak. Ya ısır bak, ne yapacaksın? Isır bakayım ne yapacaksın? Aa, ısır. Ne yapacaksın ısırıp? Kokluyor evet. Sana göre mi? Değil.
Nasıl büyümüş ya?
Annem yapma hadi. Isır topuz.
Ay adama bir şey olmaz.
Ben dokunamam.
<laughs>
Dokunamaz mısın?
Ben sevmiyorum.
Aa, niye dokunamıyorsun ya?
Rahat mı? Tutun ama kenarlardan.
Cengiz abi dikkat et. Seni kaybedip getirmesin ha.
Ay babam çok hırçın. Ba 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 ba.
Ha koş. Hadi gel yürüyelim. <laughs>
Sen korkuyorsun köpekten değil mi?
Korkmuyorum ya. Dokunamam.
Gözükmüyor ki buradan, pek gözüküyor mu?
Şey, güneş var.
Yatır onu, yatır Zümra. Bu tarafa yatır, yatır ha.
Niye o kadar mı kötü sürüyor?
Babam çok hırçın sürüyor.
Korkmaz o. Ben olsam bilemem.
Kapıyı açın gelsin. Topuz da yanına gidiyor bak, Tarçın gördü.
Nasıl tasmasını çıkaracak?
Evet, dağlara çıkmışlar oralara. Şu tarafa çekilin, güneş var.
Yok.
Güneşten gözükmüyor ki. Şu an
Çok büyük.
Oo, çok kötü
çekmeye çalışıyorum ama.
Böyle dön.
koktu.
Ne koktu bir şey koktu.
Bir şey olmaz ya. Hayvan pisliği ne olacak sanki?
Ben de unutmuşum vallahi hayvan pisliğini de.
<laughs> İçinize çekin, oh mis gibi.
Vallahi
Niye? Ne güzel işte.
şey ciğerlerimizi unutmuşuz vallahi hayvanları.
Midem kalktı.
Tarçın gel.
Baba.
Tarçın. Tarçın koş Tarçın.
İşiyor. Ya bak şunlara ya.
Aynen şimdi paylaş,
Tarçın.
Tarçın ondan yaşlı ama küçük.
paylaşacak.
Tarçın.
Koş annem koş. Bak yeni gör bak. Tarçın koş.
Hı?
Oynayacak o şimdi topuzundan biraz.
Traktör geliyor.
Bir baksana.
İkisi oynasınlar.
Zümra siz gelin, onlar da gelir. Tarçın. Gel annem. Bir işesin. Bulduğu yer işiyor.
Hadi anne.
Hadi. Gel Tarçın, gel annem. Daha görmedi o beni şimdi.
Bak bak.
O da üzerime zıplayınca şimdi <laughs> Tarçın oynuyor ne? Kız bırak bak. Topuz bırakmıyor bak, beni bırak diyor, bırakmıyor bak. Gel. Tarçın koş, Tarçın koş. Tarçın. Tarçın'dan önce bu gelecek. Tarçın. Tarçın. La beni tanım, gel bana gel Tarçın. Bana gel gel. Anneyi daha yeni tanıdı bu. Anneyi bu yeni tanıdı. <laughs> Ya bir sakin ol. Şımarıyor. Şımarıyor annem, şımarıyor. Dur ısırmaz. Hadi gelin, hadi gelin, koş. Koş Tarçın. Koş Tarçın.
Ya topuz.
Topuz oynamak istiyor işte onlar. Böyle ısırmak istiyorlar birbirlerine bak. Koş. Koş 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 koş. Gel Tarçın, hadi yürüyüşe çıkalım. Hadi anneciğim. Hadi yürüyüşe gidiyoruz. Koşun. <laughs>
Yok bak ikisi oynaşıyor.
Ya işte ikisi gerçekten seviyorlar birbirlerini. Oynamak istiyorlar ama.
O zaman bize gelmez işte.
Gel. Gel anneciğim. Gel. Koşun ha, oynayın, koş.
Ya abla abla abla.
Koş koş koş.
<laughs>
Koş koş koş.
Bak tipe bak, ağzı açık koşuyor ya.
Onlar ikisi oynuyorlar baya.
Bu bizi kovalamamış burada.
Seviyorlar birbirleriyle oynamayı.
He, he bu <laughs> Arsa da bizi kovalamış.
<laughs> Evet.
Bileğini kurtar.
Bak şuranın güzelliğine bakar mısınız? Bak. Tam öyle yürüyüş yapma havası var bugün.
Orada ne yapıyor?
Nerede?
Şöyle.
Hiç bilmiyorum.
Hadi gir annem. <laughs>
Oy.
Gel. Gir. Koş ha. Tamam.
Bizim köpeğimiz zeki. Tavuk mavuk yemez.
Evet. Akıllı. Bak gezdik dolaştık geldik. Bu da böyle habire elini açıyor ısıracağım diye. Heh, Tarçın. Aferin sana. İyi oldu bak. Biraz gezdi bizimle dolaştı. Hemen yuvasına girdi. Alışacak artık. Oraya alışacak arkadaşlar. Hava da o kadar güzel ki.
Topuz.
Mis gibi bir hava var. Topuz, topuz şimdi bizi rahat bırakmıyor ya. Topuz bayağı böyle bir... O da sevgi istiyor. Ne yapsın hayvan? Sevilmek istiyor. Onlar şimdi tünemeye başlamıştır. Ha, tünemişler baksana.
Neymiş ne?
<laughs> Gel. Gel kapıyı kapatayım da şey olmasın.
Aynen, nereye çıkmışlar?
Dur bakayım. Oy. Dur şimdi sayabilirim ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi nasıl oldu ya? Şaka mı? <laughs> on beş tane vardı.
on beş taneydi.
He on beş taneydi bak şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Yok bir tane fazla. Bilmiyorum. Ya da biz eksik mi saydık ha?
Şurada var, şu hasta mı?
O da, o da, o ispenç.
Şu ne? O küçük hasta mı? Ve başka.
Başka bir tavuk.
Dur.
Şu an ışığı yaksam nasıl gözüküyor? Şöyle gözüküyor bak. Arkadaşlar bu şekil. Tüneyince daha net sayılıyor. Tünemeyince sayılmıyor.
Aynen, yerde oldu mu zor olur.
Aynen. Şöyle yumurtaları almaya geldik arkadaşlar. Şuraya poşeti koymuştum. Şerif ablası topla istiyorsan şöyle. Heh, poşetini oraya koydum ki götürmeyeyim. Benim taze. Al sen. Sen al yumurta. Taze yumurta. Bir bakacağım ya. Burada bakayım herhangi bir açık bir yer var mı? Dışarıdan tavuk gelebilir mi? Gelemez diyorum. Dışarıdan gelir mi? Gelmez. Yani benim buraya tünemezler yani. Bugün şurada tavuk sıkışmıştı ama dışarıdan değil, iki telin arasında kalmıştı. Yani bu tel açılmış. O tel açıldığı için direkt telin arasından kendini koruyamamıştı. Hayır. Dışarıdan tavuk gelir mi diye bakıyorum. Kapalı her yer. O zaman biz eksik sayıyorduk. Dur kalkma hemen.
Nasıl yapacağız? Hepsini mi alacağız? Ne yapıyor mu?
Al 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 hepsini al. Al hepsini al. <laughs>
Ay şuna baksana. O küçük mü yapıyor ki?
O ispencin işte o küçük tavuğun. İspencin yumurtası. Hay ben yanlış saymış. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şu, şurada var bir tane on dört. Tamam ispençli on beş. Doğru doğru.
Doğru mu saymışım?
Ben de on altı saydım anladım ama on altı değilmiş, on beş. Toplamda on beş tane arkadaşlar. Hay dedim acaba dışarıdan mı geldi? Yok. Şu an on beş tane tavuğum var toplamda. Şu yumurta.
Ha, burası dışarı
Şurada bahçesi bak.
Hmm.
Böyle bahçesi var.
Suları var.
Çıkarmıyorum ben burada. Yetiyor bunlara.
Yeter yeter.
Gel.
Onlara yeter işte.
<laughs> Gel çıkalım. Hadi iyi geceler size. İyi geceler. Evet, bugün gün komşumda arkadaşlar. Şöyle neler yapmış hemen size şöyle kısa kısa çekeyim. Bakın. Güzel şeyler çek. Güzel şeyler çek. <laughs> Bak oh.
Daha yap, daha koyacağım dur.
<laughs> Şöyle mantısı var. Neyse masada da çekeceğim de şöyle uzaktan bir çekeyim dedim. Komşumun en meşhur poğaçası arkadaşlar ve bu poğaçayı hiç kimse bu şekil yapamıyor. Komşumdan hariç. E, vermiyor şey tarifini. Diyor ki o benim elimin lezzeti. Hiçbiriniz yapamazsınız, boşuna uğraşmayın diyor. Yani benim çocuklarım bile bu poğaçaya bayılıyor. Zehra istedi, bak söyleyeyim Ayşe ablamın poğaçasından az getir dedi. <laughs> Çünkü seviyorlar. <laughs> Şöyle. Ocakta da arkadaşlar dolması var şu şekil. E, mantar kavurması var. Daha ne yapacaksın Ayşe abla? Üzerine yumurta kıracaksın değil mi? Tamam. Allah bereket versin. Şöyle gün paralarımızı topluyoruz arkadaşlar.
Tamam getirmiş de şu an burada yok.
Şöyle alalım. Bakın. Artık euro bazlı çalışıyoruz.
üç yüz on lira, üç yüz elli de ben verdim.
Şöyle masamızı da kuruyoruz. Ama daha kim kaldı? Üç kişi mi kaldı? Daha, daha üç kişi daha var. Onlarınki de sonradan gelecek hemen. Yani böyle bir kişi daha eksik. Al. Kimin bunlar?
Benim, ben yüz getirdim.
Ha, sen yüz getiriyorsun. Oh, Allah bereket versin.
Allah razı olsun.
<laughs> Komşum, komşum. Allah'ım bereket versin. Al say Ayşe abla.
He?
Al say. Dur bakayım. Ben sayamadım.
Dur kız benim şimdi.
Sen şey yap, sen işini yap, ben sayayım. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz elli. Ee, eksikler de varmış, gelecekler, değil mi?
Tamam be.
Tamam. O zaman beş yüzü tamamlıyoruz.
beş yüz şey verdi şey.
Ha tamam. beş yüz oluyor arkadaşlar toplamda. beş yüz euro topluyoruz. Allah bereket versin.
Sen de adını Sema abla yollamış.
Ha tamam. Tamam.
Ne?
Evet, komşumun gün masası arkadaşlar. Şöyle yakından çekeyim. Vallahi hepsi çok güzel gözüküyor. Poğaçaları zaten bir önceki videoda paylaşmıştım. Çok güzel tarifini paylaşıyoruz ama böylesi tutmuyor arkadaşlar. Komşumun el lezzeti farklı. <laughs> Sesim geliyor mu şu an bilmiyorum. <laughs> Neyse şöyle çekeyim. Bak şöyle.